Şimdi kurban pazarına gideceğiz hocam.
Tamam.
Mustafa Şahin, sevgili Mustafa, sen de oradaydın değil mi? <laughs> Sevgili Mustafa Şahin, Selim Yardımcı, sevgili Çiğdem Karakaya, ondan sonra kameraman arkadaşlarımız Okan Burak, bayağı kalabalık ekip gitti hocam.
Maşallah.
Bakalım kurban pazarında kurbanla alakalı neler konuşuldu, izleyelim, görelim neler yaşandı.
İsminiz nedir?
Gürhan Demir.
Gürhan Bey, nereden geliyorsunuz?
Gümüşhane Köse Bizgili Köyü.
Kurbanlıkları ne zaman hazırlamaya başladınız?
Biz buradaki hayvanları e, geçen yıl altıncı ayda aldık.
Kurbanlıkları pazara getirirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Nelere dikkat ediyoruz? Önce hayvanın kurban e, vasfı taşıyıp taşımadığına dikkat ediyoruz. Yani doğum tarihine bakıyoruz. Biliyorsunuz kapak dinimizce çok önemli bir olaydır.
Nedir kapak atma?
E, hayvanın iki yaşını doldurduktan sonra kapak atar. E, bazı yayılmış hayvanlar erken kapa- kapak atabilirler. Ama biz daha çok yaşına dikkat ediyoruz. Doğum tarihine çok dikkat ediyoruz hayvanın. İsterseniz size e, örnek bir hayvan açıp ağzını gösterebiliriz.
Evet, çok iyi olur. Bakabilir miyiz birlikte?
Normalde şu diş olmuş olsa kurban vasfı taşımıyor. Şu dişleri görmen lazım yani. Şu büyük dişleri görmen lazım.
Kapak atmış yani.
Evet, kapak atmış hayvan. Kurban vasfı taşıyor bu hayvan.
Bu dişler düşmese, kapak atılmasa kurbanlık vasfını taşımaz mı?
Şimdi normalde taşımaz. Normalde hayvanın alt dişleri bizim kendi dişli alt dişlerimiz gibi ise kurban vasfı taşımıyordur. E, diş yoksa kapak atmıştır hayvan. Büyük bizim e, baş parmağımızın genişliğinde diş varsa hayvan kurban vasfı taşıyordur.
Burada hayvanlar hazır bir şekilde geliyor. Siz zaten getirdiğinizde kurbanlık vasfını taşıyıp taşımadığına dikkat ediyorsunuz. Muhtemelen işte boynuzu kırık olan hayvanları almıyorsunuzdur.
Evet.
Fakat buraya getirdikten sonra kurban vasfını sakatlayacak herhangi bir şey olduğunda ne yapıyorsunuz?
Şimdi hayvan satıldıktan sonra e, boynuzunu kırdıysa, e, boynuzun üçte biri duruyorsa kurban vasfı taşıyor. Ama üçte biri de gitmişse, kökten kırmışsa kurban vasfı taşımıyor. Sattığımız vatandaşı arıyoruz.
Şekilde müşterilerimize sabittir. Sıkıntı yok. Allah bu milletten razı olsun. Yani her türlü satıyoruz, sıkıntı yok.
Büyük başlarda çok sık duyduğumuz kapak atma olayı var. Ee, bu kapak atma küçük baş hayvanlar için de geçerli mi?
Geçerli değil ama tabii ki bunu e, kendi şeyine göre bakanlar da oluyor ki mesela şişek dediğimiz bir buçuk yaşındaki hayvanlar din atıyor. Atmayanlar da bir yaşında falan oluyor. Onlar da oluyor yani sonuçta. Zaten küçük baş belirli bir nokta annesinden ayarında olduğu zaman sıkıntı olmuyor.
Küçük baş hayvanların kurban edilme yaşı en asgari olarak kaçtır?
altı ayın doldurması lazım. Anne vasfında annesinin boyutunda da olması gerekiyor.
Peki kuzu satıyor musunuz siz?
Kuzu bizde kuzu olmuyor.
Kuzular kurban olabiliyor mu?
altı ayın dolduysa olabiliyor.
Küçük baş hayvanlara kaç hisse olarak gelebilir?
Küçük baş hayvanlarımız tek hisse. Ama bizde öyle hayvanlarımız var ki bakımdan dolayı hisse girirse üç kişiye hisse çıkıyor yani getiriyor.
Büyük baş hayvan gibi karşılıyor diyorsunuz. Bakalım o zaman.
Bu e, hayvan gayet dediğiniz gibi hisse girilebilse üç kişiye çok rahatlıkla yetebilir sanırım.
Evet, evet. Ama tabii ki tek kişi iste olduğu için tek kişiye sattık.
Kaç yaşında acaba?
Bu üç buçuk yaşında. Şu anda işte alıcısına sattık zaten bunu.
Kaç kilo?
Bu canlı olarak yüz yirmi kilo, yüz on kilo.
Ne kadara gitti peki? Ne kadara sattınız?
otuz bin liraya verdim.
Şimdi bu pazarın şampiyonuyla birlikteyiz. Bu şampiyonun adı şampiyon mu? Başka bir adı var mı?
Evet, adı şampiyon.
Uyuduğu için uyandırıp uyandırmamakta bayağı bir kararsızız. Bir şansımızı deneyeceğiz. Merhaba. Bakar mısınız? Hocam günaydın. Kurbanlık hayvanlarda nelere dikkat ediyorsunuz? Satışlar nasıl?
Satışlar çok güzel.
Nereden geliyorsunuz?
Tekirdağ Malkara.
Peki kaç hayvanla geldiniz buraya?
yüz otuz.
Ne kadar sattınız?
otuz.
Fiyat aralığınız nedir?
Fiyat koça göre değişiyor.
Küçükbaş hayvanda kurbanlık kriterlerini taşıması için hangi özelliklerin bulunması gerekiyor?
Koç besili olacak. Göze gelecek baktığın zaman yarası beresi olmayacak.
Boynuz durumları, boynuzun kırık olması, kuyruğunun kesilmiş olması gibi faktörler etkili mi?
Etkili. Öyle biliyoruz.
Boynuzlarında bir sıkıntı yaşadığınız oluyor mu hayvanların, kırılma gibi bir durum?
Olmuyor çok şükür.
Şu an getirdiğiniz hayvanlar tamamen sağlam yani.
Sağlam.
Kurbanlıklarda dikkat edilmesi gereken unsurlar nelerdir?
Kurbanın her şeyi sağlam olacak. Kulağı olsun, dişi olsun, boynuzu olsun, kuyruğu olsun. Bunlar bir önce özellikle bakılması lazım.
Kredi kartına taksitle hayvan sattınız mı?
Yok satmadık. Onu hiç yapmadık.
Peki sizce satılır mı? Olur mu? Hem dini açıdan hem sizin açınızdan.
Sonra şimdi dini açıdan şöyle bir şey var. O anlaşmana bağlı kredi kartı da çekebilir adam. Yapabilir yani. O dinle bilgisi yok.
Şimdi de sevgili stüdyo şefimiz Mustafa Şahin buraya gelmişken kurbanlığını seçmek istedi. Onların pazarlığının nasıl olacağına birlikte bakalım. Buyurun Mustafa Bey.
Selamünaleyküm hacı abi.
Aleyküm selam, hoş geldin hocam.
İsim neydi?
Bahattin Dinçer.
Mustafa ben de abi. Abi kurban bakıyoruz.
Kaça doğru bir şey düşünüyorsunuz?
Böyle fiyatları abi benim yirmi bin lira nakit param var.
Biraz daha zorla kendini.
Şu on numara ne kadar?
O yirmi iki lira.
yirmi iki lira. Oluru ne abi?
yirmi iki lira.
Onun olurunu söyle bana.
Alıcı mısın?
Alıcıyız abi, bakıcı değiliz yani, kurban keseceğiz.
yirmi bir liraya ayır gör.
yirmi bir liraya.
yirmi bir liraya.
Abi düz yapak şunu baba ya.
yirmi bir lira hocam. yirmi bir lira.
Ya bin lira da nakliye parası falan vereceğim bak ha.
İlk, ilk, ilk müşterim diye veriyorum. İlk müşterim diye veriyorum.
Sen kesecek misin bunu?
Belediye kesiyor. Bize yasak.
Belediye akşama bulur baba onun şey yapması.
Bize yasak.
Sen bana bunu düz yap, ben bin lira da nakliye parası vereceğim.
yirmi bir liraya ayır gör.
Baba şuna bir şey de de götürelim bak şunu.
Hocam alıcısın diye yirmi bir dedim.
Baba şu bir şey de şuraya ya.
Hocam. Hocam.
yirmi bir. yirmi bir.
Hayrını gör baba. Hayırlı olsun.
Allah kabul etsin hocam.
Eyvallah, Allah razı olsun. On numarayı bana ayırıyorsun baba.
Evet.
Mustafa Şahin yazıyorsun.
Tamam. Tamam.
Ben Arefe günü gelip götüreceğim.
Hadi. Tamam hocam.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Sağ ol.
Mütabık kılındı.
Allah kabul etsin Mustafa abi.
Mustafa Şahin şu anda kurbanlığını almış bulunmakta. Şimdi Mustafa Şahin'e kurbanlık seçerken nelere dikkat ettiğini, hangi kriterleri göz önünde bulundurduğunu soralım. Mustafa Bey, hayvanların kurbanlık vasfını taşımaları için gerekli özelliklerin neler olduğunu biliyor musunuz?
Boynuzuysa boynuzları sağlam olacak, dişleri olacak, işte kör olmayacak, topal olmayacak, sağlam bir şekilde. Bize Bahattin abiyle sağ olsun satan abimiz yardımcı oldu, hep gösterdi gözünü, dişini, ayaklarını, her tarafı güzel, sağlam. Benim içime sindi. Allah kabul ederse inşallah.
Sizin için tamamdır o zaman.
Benim için tamamdır yani. Arefe günü gelip alacağım.
O zaman Allah kabul etsin diyelim Mustafa Bey.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Benim de hocama bir sorum var. Alıcılar geliyorlar, kasaptaki kiloya göre kurban almak istiyorlar. Bu doğru mu?
Evet hocam.
Evet efendim. Ya sadece işte
Gümüşhane'den, Tokat'tan, Tekirdağ'dan, Kars'tan her yerden gelen kurbanlıklar.
ya yani bu sadece kasaptan et alıyor gibi olmamalı. Yani daha önce bu hayvanlık belirli olmalı, fiyatı belli olmalı. Öyle kurban olur olacak, yoksa sanki kasaptan et alıyorum gibi olmamalı bu iş yani.
Evet.
Hiç bilmediğim bir hayvan görmedim. Eh, bana şu kadar et vereceğim, senin kurbanın bu. Böyle böyle kurban olmaz can.
Olmaz.
Böyle kurban olmaz.
Evet.
Yani bu hayvan satıcı arkadaşlar abdestli olmak şart dediler. Şart değil abdest.
Değil.
Çünkü kurban kesme ameliyesi dini bir şey değildir. İlla abdestli olmak şart değildir ama abdestli olmak iyidir tabii. Abdestli olmak iyidir.
Evet.
Evet.
Faziletlidir.
Bir de e, kurban namazı. Böyle bir mecburi namaz yok. Ama şükren lillah. Ya Rabbi bu yılda yine beni e, kurban mevsimine yetiştirdin. Kurban kesmeyi de nasip ettin. Sana hamd ederim ya Rabbi. Şükren lillah diye kılmak nafiledir, sevaptır ama mecburi değildir.
Evet. Sevgili Selin Yardımcı, Çiğdem Karakaya, elinize sağlık. Çok da güzel olmuş. Yarın da devamı var hocam. Ee, yarın bakalım hangi sorular olacak aynı şekilde.
İnşallah efendim.
Ee, Mustafa Şahin de kurbanlığı, kurbanı almış. İyi pazarlık yaptın.
<laughs> Mübarek olsun efendim.
<laughs> Mübarek olsun, hayırlı olsun diyelim. Demek numaralar var öyle mi? Numaralara göre seçiyorsun. on numara, beş numara.
Güzel, güzel, gayet güzel.
Evet, evet.
Tedbirli, iyi. Ya.
Gayet güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.